Uzeyr Aleyhisselâm. Uzeyr Aleyhisselamın Soyu. Uzeyr bin Cerve Harun Aleyhisselam'ın zürriyetindendir. Uzeyr, Uzeyr Aleyhisselam'ın esirliği ve peygamberliği. Buhtunnassar Beytülmakdis'i yıktığı zaman İsrailoğullarının Tevrat okuyanlarından ve bilginlerinden öldürdüğü kırk bin kişi arasında Uzeyr Aleyhisselam'ın babasını ve dedesini de öldürmüş. O sırada küçük bir çocuk olan Uzeyr Aleyhisselam'ı küçük gördüğü için öldürmemişti. Kendisinin Tevrat'ta kendisinin Tevrat okuduğunu da kimse bilmiyordu. İsrailoğullarından alınan esir çocuklarla birlikte o da Babil toprağına götürülmüştü. Buhtunnasır'ın elindeki esirler içinde Danyal Aleyhisselam gibi Uzeyr Aleyhisselam da bulunuyordu. Buhtunnassar öldükten ve Beytülmakdis'i imar öldükten ve Beytülmakdis imar edildikten sonra oraya dönen İsrailoğulları arasındaydı. Uzeyr Aleyhisselam kırk yaşına bastığı zaman Yüce Allah ona hikmet verdi. Tevrat'ı onun kadar ezberleyen ve bilen yoktu. Allah'ın salih ve hakim bir kulu olduğunu muhakkak ve İsrailoğulları peygamberlerinden bir peygamber olduğu meşhurdur. İsrailoğulları Beytülmakdis'e döndükleri zaman yanlarında Tevrat yoktu. Çünkü Beytülmakdis'te bulunan şeyler alınırken Tevrat da ellerinden alınıp yakılmış ve yok edilmişti. Yüce Allah İsrailoğulları için Tevrat'ı yenilesin ve bu kendileri için de bir mucize olsun diye Uzeyr Aleyhisselam'ı gönderdi. O da onlarla O da onlara Tevrat'ı okuyup yazdırdı ve Tevrat işte budur dedi. İsrailoğulları Tevrat'taki helalleri, haramları yeniden öğrenmiş oldular ve Uzeyr Aleyhisselam'a da hiçbir kimseye göstermedikleri sevgiyi gösterdiler. O da onları düzeltti. Yüce Allah tarafından ruhu kabzolununcaya kadar onların arasında oturdu. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Uzeyr Aleyhisselam'dan sonra İsrailoğulları arasında bir takım bidatlar çıktı. Yanlış inançlara saptılar. Yüce Allah Tevrat'ı kalplerimizden silip giderdikten, giderdikten sonra onu bizim aramızda, aramızdan kendisinin oğlundan başka hiçbir kimsenin kalbine koymaz. Uzeyr Allah'ın oğludur diyecek kadar ileri gittiler. Yani mesela Hristiyanlar Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu diyorlar ya. Çok fazla yücelterek böyle tanrılaştırıyorlar. O Allah Teala bunun bunlara bunu böyle şeyleri zaten e, hiç şirk koşulmasına hiçbir zaman müsaade etmiyor. Yüce Allah Yahudilerin ve Hristiyanların bu husustaki delaletlerini ve kendilerine inen kitapları nasıl değiştirdiklerini Kur'an-ı Kerim'de şöyle açıklar.
Yahudi, Yahudiler Uzeyr Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da Mesih İsa Allah'ın oğludur dediler. Bu onların ağızlarıyla geveledikleri cahilce sözlerdir ki daha önce küfredenlerin sözlerini taklit ediyorlar. Hay Allah, kahredesi adamlar haktan batıla nasıl da döndürülüyorlar. Onlar Allah'ı bırakıp bilginlerini, rahiplerini, Meryem oğlu Mesih'i tanrılar edindiler. Halbuki bunlar da ancak bir olan Allah'a ibadet etmelerinden başkasıyla emrolunmamışlardır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O bunların eş tuta geldikleri her şeyden münezzehtir. Elleriyle kitabı yalan yanlış yazıp da sonra onu az bir baha ile az bir paha ile satabilmek için bu Allah'ın katındandır diyerek diye gelenlerin vay haline, vay şu kazanmakta oldukları günah yüzünden onlara. Ehli kitaptan da öyle bir güruh vardır ki bir şey okuyorlarmış gibi dillerini kitaba doğru eğip bükerler, siz onu kitaptan sanasınız diye. Halbuki o kitaptan değildir. Bu da Allah katındandır derler. O ise Allah'ın katından değildir. Allah'a karşı kendilerini bilip dururken yalan söylerler. Yüz yıl ölü bırakılıp diriltilen zat Uzeyr Aleyhisselam mıydı? Böyle bir kıssa var da. Bakara suresinin iki yüz elli dokuzuncu ayetinde yüz yıl ölü halde bırakılıp diriltildiği açıklanan zat, açıklanan zatın Uzeyr Aleyhisselam olduğu da ileri sürülmekteydi ve selef ve halef ulemasının çoğunluğu katında meşhur olan budur denilmektedir. Uğranılan harap şehir Beytülmakdis olduğuna göre Uzeyr Aleyhisselam'ın oraya ancak Buhtunnassar öldükten sonra geldiği ve kendisinin Beytülmakdis imar edildiği zaman İsrailoğullarından oraya dönen halk arasında bulunduğu da unutulmamak, göz önünde tutulmak gerekir.